Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Ben Eremon. Bugünkü videomuzun konusu Type doksanlar. Bugün Type doksanlara gelen B R nerf'ünü konuşacağız. Gelen B R değişikliğinden sonra Type doksan B Fuji nasıl etkilendi, halen daha en iyi tercih mi, onu konuşacağız. Type doksan B'nin de özelliklerini inceleyeceğiz. Zaten Type doksan B ile Fuji aynı araç. Sadece Fuji kozmetik olarak farklı. Yani bir şekilde Fuji'yi de incelemiş olacağız. Özellikle gelen B R değişikliği nasıl etkiledi onu söyleyeyim. Gelen B R değişikliğinden sonra modifikasyonlarını doldurmak için Type doksan B ile oynadım. Bir taraftan da Japon helikopterini kasıyordum. Neyse, yani bu aracın içini fullleyecek kadar maç attım ve edindiğim deneyim şu şekildeydi. Genellikle on iki sıfır tanklara karşı oynuyorsunuz. Karşınıza genellikle iki A yedi, T doksan M, T seksen B V M tarzı araçlar geliyor. Yine aynı şekilde karşınıza Clickbait, Centauro, iki A dört M gibi araçlar da geliyor. Sürekli bu araçlarla yüzleşiyorsunuz. Atış gücü ve mobilitesi yüksek olduğu için bir şekilde kendini kurtarıyor. Fakat mermisi artık yetersiz kalmaya başlıyor. Mermisinin dört yüz seksen milimetre penetration'ı bu seviyede bence yetersiz. Gelin istiyorsanız şöyle kısaca aracın özelliklerine bakalım. Zaten kanalda bir tane Type doksan incelemesi var. Farklı bir araç olmadığı için fazla detaylı incelemeyeceğim. Şu aracımızın yüz yirmi milimetre Type doksan L kırk dört topu var. Yükleme süremiz yine dört saniye. Otomatik yükleyicili bir tank. Otomatik yükleyicili bir tank olduğumuz için tankımız üç mürettebat. Driver, Gunner ve Commander. First stage on sekiz mermi alıyor. on sekiz mermiden fazlasını gövdede istiflemeye başlıyor. Şu aracımızın optiklerine baktığımızda seviyesini idare eder seviyede bir yakınlaştırması var. Yakınlaştırması daha iyi olan tanklar var bu seviyede fakat kesinlikle on x'te yeterli. Yine aynı şekilde aracımızın termali birinci nesil. Aracımızda birinci nesil termal bulunmakta. Aracımızın mobilitesine geldiğimizde ise aracımız elli ton bir araç ve beygir gücü bin beş yüz beygir. Aracımız hafif bir araç olduğu için hızlanması iyi. Maksimum ileri hızı yetmiş üç kilometre. Maksimum geri hızı ise otuz dört kilometre. Aracımızın zırh korumasına geldiğimizde ise karşımıza bol bol gelecek clickbaitleri kullanarak koruma analizi yapmak istiyorum. Clickbaitlerin en iyi mermisini baz alarak koruma analizi yaptığımızda maalesef ki bizi en güçlü kısmımızdan, taret yanağımızdan bile rahatlıkla delebiliyor. Zaten aracımız pek korumasıyla ön plana çıkan bir araç değil. Zırh korumamız maalesef ki kötü. Gelen atışlar çok rahat bir şekilde bizi delebiliyor. O yüzden ben bu tankı M B T kafasıyla değil de hafif tank mentalitesiyle oynuyorum. Type doksan B hakkında bahsetmek istediklerim bunlar da bu kadardı. Gelen bir yer değişikliğinden sonra halen de Type doksan B Fuji Japonya'yı kasmak için güzel bir tercih mi? Bana sorarsanız güzel bir tercih. Tamam, bir yarında mermisi benim fikrimce yetersiz kalıyor. Fakat yükleme süresiyle, mobilitesiyle bu açığı yine kapatıyor. Yani dört saniye yükleme süresinin gücü bambaşka bir şey. Yani alıştıktan sonra aşırı konforlu gelmeye başlıyor. Yani Japon ağacım sıfırlansa ve baştan kasmam gerekse ben Type doksan B Fuji ile kasardım. Hani ben Japonya ağacını kastığım zaman Type on altı F P S tek tercihti. Yani bu araçla da severek kastım ama kesinlikle Type doksan B Fuji ile kasardım. Fakat Japonya ağacım kasılı, eğlencesine Type doksanlar oynanır mı diyorsanız o konuda fikrim değişecek. Eğlencesine bence Type doksanlar oynanmaz. Onun yerine Type on oynamak daha mantıklı. Çünkü Type doksanın sadece sıfır nokta üç B R yüksekte ve daha iyi mermisi var. Daha iyi termali var. Ve aynı şekilde göreceli de olsa biraz daha zırh koruması daha iyi. Gelen B R değişikliğinin hiç mi olumlu noktası yok? Tabii ki de var. Bu Type doksanların on bir üçten on bir yediye çekilmesi on nokta yedi tankları daha da rahatlattı. Önceden sürekli Type doksanlarla karşılaşan özellikle iki A dörtler şimdi daha az Type doksanları görüyor. Bunun gibi on nokta yedi araçlar Moderna'dır, Object'tir, iki A dörttür, Vickers Mark yedidir. Bu tarz araçlar çok rahatladı aslında. Type doksan B'ler sürekli bu durumda kalmaz. Yine ileride rahatlarlar. Şöyle rahatlarlar. Bir yer aralığı genişlediği zaman rahatlarlar. Zaten tank modunda bir yer aralığının genişlemesi lazım. Çünkü bazı bir yerler çok sıkıştı. Mesela iki A beş ile iki A yedi aynı bir yerde. Fakat iki A yedi iki A beşten kat ve kat daha iyi bir tank. Ama aynı bir yerdeler. Bu tarz sebeplerden ötürü bir yer aralığının genişleyeceğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde mesela T seksen B V M ile T yetmiş iki B üç aynı bir yerde. Bu sebeplerden ötürü kesinlikle bir yer aralığı genişleyecektir. Bir yer aralığı genişledikten sonra da Type doksanlar yine rahatlayacaktır. Yani sizin bu B R değişiklikleri hakkında gelen nerfler ve bufflar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtirsiniz. Yorumlarınızı, fikirlerinizi merak ediyorum. Çünkü geçen çektiğim Tiger iki H videosunda nerf'ü gereksiz bulan da vardı, gerekli bulan da vardı. Açıkçası farklı görüşler okumak faydalı bence. Neyse, bahsetmek istediklerim bunlardı, bu kadardı. Şimdi gelin istiyorsanız oynanış kısmına geçelim. Ama oynanış kısmına geçmeden önce videoya beğeni atarsanız gerçekten mutlu olurum. İçeriklerimi beğendiyseniz ve kanala abone değilseniz yine abone olarak da bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Yani bir yer değişikliği geldiğinden beri sürekli on iki sıfırlarla oynayacağız. Çok nadir down tier'leri göreceğiz. Şu ilk ama bir C kısmına bir bakacağım. Kepe girdi, okey. O Abrams ateş etti, pushlayabiliriz. İyi, güzel, bizim T seksen U E de ölmedi.
Biraz öne basalım tankı. İkiye gidim lazım oluyor. O solumda ve sağımda olması kötü. Solumdaki adam yüzünden sağdakine pek deneyemiyorum. O Merkava. A'yı kaybettik. S T R V yüz yirmi iki o. Palete gidik. Ve ateş etti. Ateş ettiği için pushlayabilirim. İyi güzel beş kill çekmişiz. Şu bizim adamı yemleyeceğim, kusura bakmasın ama önümde motor sesi var. Yani A'yı kontrolünü aldık fakat maç yine de bizi zorluyor. Helikopter galiba. Yani lazer warning olması güzel bir şey. Ha tamam, okey. Farklı yerden vurmuşlar bizi. Ya on iki sıfır büyük ihtimal karşımızda çok güçlü anti-air'lar var ama yapacak bir şey yok. O C V doksan yüz yirminin sesini almamış olmamız biraz kötü oldu.
Ha, A on, okey. Ya maçı kaybedeceğiz. Ee, takımımızda adam kalmamış. O arkadan geliyor. E G M'lerim var ama atabilecek ortam yok. Hem düşman hava hem düşman antelleri bayağı bir darlıyor. Ama maalesef ki ana radar aracını vuramadık. Yani bir tane daha onun füze taşıyan aracı var. Yani on bir kill aldık ama maalesef ki maç kayıp. Nuke de atamayız. Zaten nuke'a çıksak bile nuke attırmazlar. Vallahi ben o I R S T'yi vurmanın tadını aldım. Bir kez daha vurmak istiyorum. Zaten az önce nerede olduğunu da gördük. Hadi. on üç kill. Evet, bir ara bakıyorum.
Yani on iki sıfır yine altmış araya sıkıştırmış. Karşıya iki A yedi, T doksan M, T seksen B B M tarzı araçlar gelecek. Ses kasmanın önemi. Onu yakalayamadık. Şöyle smoke atalım. Fazla dikkat çektik. Diğer tarafa bakalım. Vallahi C, vallahi C kepine dönmeyeceğim. Çünkü C'yi bizim takım araya almış. Bir zahmet de C'yi alsınlar. Ben direkt düşmanın üstüne doğru oynayacağım. Yani karşımıza gelen tankları ilk biz gördüğümüz zaman sıkıntı yok. Mesela az önce iki A'yı da vurduk. İlk biz gördüğümüz için bize fazla sıkıntı oluşturmadı. Bir de çoğunu yandan ya da arkadan yakaladık. Göz göze çarpışmaya girince bayağı bir sıkıntı olacak bizim için. Çabuk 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 çabuk. Umarım gözetlememiştir o bizi. Yani bayağı bir düşmanı vurduk. Üstümüze çullanacaklardır büyük ihtimal. Bir koskoca panseri ıskaladım. İşte az önce koskoca panseri ıskaladım. Panser nerede? Şu binanın arkasına mı takılıyor? Okey, bizim adam B'yi de kepliyor. Hop, arkamızda düşman spotlandı.
E, cephane? Ha, tam öldü. Yanlışlıkla fareye çarptım. Yani adam bizi izledi. Giderek killimizi aldık. Rakibin durumuna bakalım. Hadi bir de uçak çıkalım. Ama bayağı uzaktan başlatacak. Spam basmışız. Pek doğmamıza gerek yok. Dön hangara. Yani düz şehir haritası olduğu için direkt bastım. Ben genellikle bu haritada A tarafında oynuyorum. A tarafına basıyorum. Paletimizin gitmesi kötü oldu. Yani bir palet için de otuz saniye biraz fazla. Bizi vurabilecek çok rahat açıları varken inatla ıskaladılar. Ses kasmanın önemi. Tam düşman spawn'a gitmeyelim de biraz maç başı. Şöyle düşman tarafındaki parkın arkaya doğru sarkalım.
Yani Type doksan down tier'e düştüğü zaman da cidden yok ediyor harbiden. Orada bir C C V L gördüm. Ya cidden bu rakip ses kasmıyor mu? Sunucu olarak Avrupa sunucusundayız yine ama şuraya smoke atalım. O bizim adamın sesini aldığı için bizim adama bakarak çıktı. Ben de fırsatı değerlendirdim. Yani Type doksan down tier'e düştüğü zaman cidden yok ediyor. Fakat eski konforu maalesef kalmadı.